Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gene PKXD'deyiz. <coughs> Sesim azıcık soluk geliyor. Hastayım bugün, evdeyim bu yüzden. Hasta olduğum için evdeyim arkadaşlar. Dün biraz üşütmüşüm. O yüzden hasta oldum. Ve işte oyunumuzda girdi. Hediyeyi ben aldım arkadaşlar. Her gün hediyemi alıyorum. Yılbaşı kombinimleyim. Bu yılbaşı kombinimleyim arkadaşlar. Neyse size ipucu verdim. Yeni video geliyor. Yayınlayacağım arkadaşlar. Tabi Aras eve gelirse. Aras hasta olmadığı için gitti. Okula gitti tabii ki arkadaşlar. Başka nereye gidecek? Ya neden herkes adı boşluk? Neyse. Bak zengin oluyor. Evet. Arkadaşlarımızı kırmıyoruz. Ve oyunlarına gidiyoruz. Bir kere bile PKX'de sizlerle karşılaşmadım. Arkadaşlar neden yanıma gelmiyorsunuz ya? Yanıma gelmiyorsunuz, arkadaşlık isteği atın. Kabul ederim ben. Şu an Aras evde yokken Aras'ın tabletini aldım arkadaşlar. Sizlerle vakit geçireceğim. Burası neresi? Yarışma. Az önce de bir tane gitmiştim. Şimdi oynayalım hemen. Şöyle. Gene düştüm ya. Ya sıkıldım ben, çıkacağım. Bu arada arkadaşım beni oyuna davet ettiğin için sana buradan çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar benim kendi yaptığınız dünyaları yoruma falan yazın. Bakarız.
Ben kendi hesabımda bir tane yapmıştım. Bekleyin bir dakika. Hemen göstereyim size. Arama yerine geliyorsunuz. Buraya Kır Li C Libel yazıyorsunuz. Buraya da hemen 388 116 Ara tuşta basıyorsunuz. Bu numaradan benim kendi hesabımda arkadaşlarını eklemiş olursunuz. İşte burası benim yaptığım dünya. Hemen girelim. Şehir gibi bir şey, yaşama dünyası yaptım. Birazdan size Aras'ın şeyini de göstereceğim. Bakın böyle şeyler koydum. Burası yemek yeme yeri. Sandalyeler koydum ki yemekleri güzelce yiyelim. Biliyorum biraz fazla ayrı koymuş. Ay ben bunu ters koymuşum. <coughs> Yok yok, doğru koymuşum. İşte buralara oturup yemek yiyebilirsiniz. Bir tane de pamuk şeker, bir tane de pamuk şeker var. Makinesi var. Buradan pamuk şeker alıp yiyebilirsiniz. Bu arada bu pamuk şeker makinesi bedavaya 12 liraya satılıyordu arkadaşlar bir ara. Onu almadıysanız bu pamuk şeker, ben de bu pamuk şeker makinesini 12 liraya aldım. Şuradaki trambolin de aldım. Onu da 12 liraya aldım. Bir de bedavaya bir tane bisiklet verdiler tek boyutlu. Siz de onu alsaydınız keşke. Belki bazıları yapmıştım. Arkadaşlar bakın. Ben Uğur Böceği ya ne var Uğur Böceği'nin yanına benziyor. Bu arada arkadaşlar ödülünüzü almayı unutmayın. Evet. Mağazadaki ödülünüzü. Aa. Bakın burada da posterler falan var. Uuu, yarasalar. Wow. <laughs> Uçuyorum. Yuhuu.
Yay. Hoppala. Hoppala. Da. Çok iyi. Bir daha uçacağım. Yehu. Çok iyi. Burada da trambolin var. Ha, çok iyi. Burada yatak falan var. Televizyon. Bir de böyle uyuyabiliyorsunuz. Sonra bakın burada içeri girebilirsiniz. Merhaba. Burada da giyinebilirsiniz. Burası da banyo. Bir de tuvaletinizi yapıyorsunuz. Neyse çıkayım. Burada da duş alıyorsunuz. Hatta burada da mutfak var. Buradan yiyecekler alabilirsiniz. Nam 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 nam. Ve burada da içecek makinemiz var arkadaşlar. Dünyama gelmeyi unutmayın. Burada da hayvanlarınız için hayvanları büyütmek isteyenler, hayvanı isteyenler geri çıkmasın. Bakın burada bir tane baba kabı var. Duş şeyleri de koyacağım. Sonra bakın başka bir şey var mı? Aa var. Burada yumurtalar var. Buraya da Aras ne? Ne olmuş buraya? Ne olmuş buraya? Ben buraya Aras44 yazmıştım. 44'e 4'e nereye gitmiş? Aman tanrım. Neyse ben bunu gene yapıp size göstereyim. Ya nasıl olur bu ya? Bir hesabıma mı girdi? Ben böyle bir şey yapmadım. Ben buraya Aras44 yazmıştım. Şöyle şurada iki basamak gittim. Sonra burada böyle yaptım. Sonra diğer 44'ü koydum. Sonra diğer 4'ü koydum. Nereye gitmiş benim 4'üm ya? Bu hasta halimle bir de beni sinirlendiriyorsunuz ya. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bu hasta halimle gelmişler. 44'ümü silmişler ya. Ahaha.